Beyler biri çatıya insin baksın.
Gelen var ya. Daha var var. Dörtlü var, dörtlü var sağa doğru. Bize doğru mu geliyor?
Bunlar bize kırdı. Niye bize kırıyorsun abi?
Geliyor ya.
Git ya.
Oo.
Ha tamam geri dön.
Oğlum hidrolik, hidrolik yağ patlamış.
<laughs>
Bu ne ya?
Buraya indiler değil mi?
Bom.
İnfo var mı Egemen?
Abi önümdeki çatı.
Sol var mı? Sol çatı.
Abi dur. Bak abi.
Sol çatı yok. Sol çatı yok. Ses almadım yani.
Emin misin? Bak görüyor musun?
Ama sol ev var.
Ev var.
Gördüm onu.
Ev miydi?
Ben biliyordum onu.
Bir geri attım abi ben.
Ben de geri atacağım. Bomba atıyor zaten olduğun yer.
Biri yoldan koşuyor ya. Yolun ortasından koşuyor. Ney? Şaka mı lan bu? Ya nasıl bayılmadım be kardeşim ya. Lan bu mermiyi ben yesem iki kere bayıl- bayılırdım ya. Beyler adama var ya, attığı mermiyi bir görseniz.
Biz inanıyoruz abi sana valla.
Tahmin, ede tahmin edebiliyorum abi yemin ederim.
O oyunun saçmalıkları var. Abi ne diyorsun, gireyim mi ya? Vallahi gireyim, şunu alayım ya.
Oğlum diğerleri var ya hani.
Hayır hayır, smoke var zaten.
Yoklar ha şu an ortada. Yok yok gerek yok.
Ama o duvara geldi zaten bu.
Çok iyi oyalıyor.
Oyalıyor bilerek zaten şu an.
Aynen aynen duvara geldi. Ya Egemen gireyim mi? Ne diyorsun?
Kardeşim ben sana yok diyorum.
Canı yok ya. Abi bombayı gittim lan. Allah kahretsin.
Ya yapma oğlum ya. Geri gelebiliyor musun?
Geliyorum geliyorum. Sana geliyorum da merdiven tutman lazım Bulut. Öyle değil ama. Sen var mı? Ya böyle gel buradan tut.
Gel bir.
Gel buradan tut böyle. Oğlum böyle atlamasın Bulut. Çok iyisin lan. Bitir onu direkt.
He he.
Abi dayan.
Oğlum sen. Egemen geldi.
Mavide.
Bulut.
Bize geldi.
Böyle mer- merdivende bekle. Ha böyle bekle işte.
Tamam dur.
Vurursun. Tutman lazım.
Aa sen kaldırmadın mı daha? Dur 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 oynama. Nerede?
Önümde abi pompalı pompalı.
Bulut oynama. Bulut bayılacaksın bak dostum.
Yo yo sen tut.
Abi dostum bir dur. Manipüle ediyorum onu, dur.
Tut tut çıkar dışarı çıktı.
Tamam o gidiyor şu an.
Beni elli kere tutardın ha.
<laughs> Dur dur. Onu şu an manipüle ettim.
Nerede? Duvarda mı durdu?
Hani duvarda bir yerde.
Şu mavi ev
Şurada abi. Abi bak gitme. Pompalısı var ha, pompalısı var. Gitme gitme.
kit lazım. Kit lazım.
Al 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 al. Egemen drop shot at, uç kafasına. Helal.
Bir kaldı. Ege şeyi vuran kaldı.
Mi?
Zodi'yi vuran kaldı bir tek.
Ha. Dur abi.
Arka. Buggy kafaya geldi. Bir daha var orada. Kilise üstü.
Adam nerede var işte?
Kilise şurada.
Belasını vermesin ya. Üf.
Kim atıyor?
Bilmiyorum ki abi.
Tam atmıyor. Abi diğer lootlar neredeydi?
Çok aslı.
Tam şu evlere git. Ha şeymiş.
Abi bizim Akif abi.
Akif.
Vallahi bilmiyordum abi.
O kime sıktı ki? Birilerine mi sıktı?
Evet, bize sıkmadı ama abi.
Bilmiyordum ki. Burada bir ayak izi var ha.
Yukarıda. Akif bunları buraya bilerek getirmediyse ölmüş.
Ben de ben de var ya aklıma geldi direkt ha. Baksana kendisi.
Ama farklı ses vardı sanki ha.
Aa tepe. Tepede araba.
Sanki. Ne?
Açtı Egemen'in aynısı. Tam reç oluyordu.
Tamamdır.
Doxy botu niye şeye bayıldı alana?
Ha bileyim abi.
Aha.
Önümüz araba.
Aa,
Benim şeyim yok abi. Boostum da yok.
Kaç kişi iniyor baksanıza.
Aa araç gidiyor.
Bunu vurur muyuz lan gidip dururken?
Abi kalabalık galiba.
vururuz.
Bak inerken vururuz bunu. Üst bakacak.
Abi gidelim ya valla. Ben ha yerdeyiz ha.
İki girdi sanki ha.
Bekle abi bayarız ya. Bir dakika.
Ya ya oynanmaz buraya, gelin beyler.
Abi
Bir dakika.
Gelin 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 gelin, arka marka gelecek şimdi.
şey var mı ya fazladan? Egemen. Boostum var mı?
Yok valla dostum sıfır.
Sen enerji at.
Eyvallah.
Gerek yok o kadar riske.
Aa şuradan gireriz ya aslında abi.
Aa, her türlü gireriz abi ya. beş tane bombam var.
Oğlum başka yer gelecek, başka yer. Sayıya baksana. Alana bak, sayıya bak.
Tepedeki balkonu alalım o zaman. Ne?
Aa adam.
Aha.
Lan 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 lan.
Lan. Adamın önüne düştüm ya.
Geçtin mi?
Bulut bana hemen hızlı geçmen lazım. Adamın önüne düştük ya.
Beyler ara araba geliyor burada.
Tamam geliyor, önümden geliyor abi.
Bir dakika.
Tamam sen sen bak abi, sen bak.
Bu adam benim yerimi nereden biliyor lan? Oha! Odada sessiz duruyorum lan. Bulut dikkat et buna. Bulut.
Abi adam benim direkt yerime girdi. Ya bugün yok abi ben.
Abi bir şey diyeyim mi? Çok o abi ben, beni oyundan attı galiba. Bana bir smoke attı.
Yo atmadı. Oyundasın attı.
Oyundan at.
Oyundan attı attı.
Attım. kırk yedi saniye.
Smoke attı.
Ara-
Vallahi bilmiyorum. Zor giriyor. Alan zor daralıyor.
Yayı kapatsana.
Arabadan iniyorum.
İyi abi.
Arabanın içinde adam var.
Niye kapattın abi?
Bunlar ne yaptı lan?
Bunlar ne yapıyor? Oğlum bunlar alanı ölmedi mi?
Bunlar nasıl? İki tane deli abi. Birbirini vurmuş.
Hı.
Harbi ya bunlar alanı ölmedi mi?
Ne sıktı?
Vallahi göremedim abi. Silah sesi çıkmıyor ki. Abi ben smoke'tan gözüküyor mu? Bakabilir miyim?
sekiz saniye. Gözüküyorsun gözüküyorsun tam gözüküyorsun. Aha ne? Bulut. Ortada bir mantar var da o da çok ortada ya.
Vallahi bir bana istiyorsan burada durar kafana göre.
Geliyor sana doğru.
Gel abi.
Oğlum beni kim vuruyor lan?
Burada ön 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 abi.
Smoklasana.
Tamam, iki tane üç tane var zaten.
Oha oğlum onlar kaç kişi öldük ya.
Ya hayırdır abi.
Bir tane de buraya atsana bu arabanın oraya. Gel gülüm gel. Gel arka cover'lı. Gel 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 bombaya gitme gel. Koş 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 koş.
Oğlum lan.
Koş yaparsın Bulut yaparsın çok iyisin. Helal olsun.
Benden hızlısı mezarda. Şimdi abi bana smoke bıraksana.
İnşallah. Tamam.
Bırak abi şimdi iste.
Ayrıl da yanımdan ölmeyeyim.
Çok güzel bir şey yaptım abi.
Lan ben de diyorum kim sıkıyor bana, yakında da adam yoktu. Adamlar yok şu an.
Yo, önden nasıl oldu? Lan biz dört kişi olacağız. Biz gelmeyeceğiz ha. Bir de baygın yapacağız.
Ya şimdi gider bak. Bulut beni bırak. Bırak beni Bulut.
Abi dur dur dur.
Bırak. <laughs> Lan neyse ya. Bir dahakine tuttum ha.
Neyse. Tamam tamam. Ha, buradalar.
Sen kimi smokladın? Ayıptır söylemesi.
O fake attım abi, onlar gelirse biliyorum.
Biliyor musun?
Değilse.
Bak burayı smokluyor biri geçecek ha.
Aynen aynen. Abi boş ver ya vallahi hiç uzakla uğraşmıyor. Biz buraya bakak abi, sen boş ver.
Ee biz ne? Aa bu mantarda abi.
Hangi mantar? Mantara mı gelmiş?
Burada burada. Ee üste çıktı.
Oo çok güzel bomba yeriz. Bomba tutuyor zaten.
O bombayı onun kafasına atardım da. Yo ya buraya yetiştiremez o acemi.
Elinde bomba vardı gördüm.
Elinde patlamazsa iyidir. Allah.
Aa.
O kapıya da atsan abi şu kapıdan daha iyi bakıyor.
Kapıdan baksan tek bakacak noktası var şu an.
Şu alan. Aa merdivenli merdivenli. Çık lan oradan.
Solda mı?
Aynen şurada. Çıkmadan lan. Abi şu aracı çekeyim mi?
Çekemezsin ki.
Çekemem mi? Buraya bir tane atsana. Ha. İzle şimdi. Bana Dızcı Faruk derler.
Tamam Dızcı Faruk, sakin ol.
O bir tane şey vardı ya abi zamanında. Böyle bir replik vardı ya. Abi bunlar bence gitti ha. O tepeye aldılar.
Ya ya tepede zaten ya. Oğlum mantarda adam var var yatıyor.
Nerede?
Mantarda yatıyor.
Artık yatamayacağım. Allah yanlış attım.
Seni bayan mantardaydı zaten diyor. Oha double yedik.
Abi. Fırla. Bak hele.
O mu nereden attı ki?
O evden atıyor. Abi smoke'um bitti.
Smoke mu? Tepeden nak.
Yok.
Çektim.
Smoke, smoke yolu yapıyor. Abi araçla girsek girsek mi ne diyorsun?
Pan teşekkürler abicim eyvallah. Bak bir şey var zaten. Üst katı kapatacağım ben.
Ha sende şey tabanca var.
Hı. Da alanı aşağı verecek bence.
Ama saat tehlikeli ya.
Şu aşağıda mantar mı var?
Abi smoke bitti. Abi şurada şurada bak bak bak. Bak bak Mustafa.
Aa oradan bir yerden sıkıyor zaten kesin. Nerede görüşün?
Abi yere yatmış yere yatmış. Görüyor musun? Ha tamam.
Oh. Vurma lan. Oh bir tane daha.
Nerede?
Git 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 git. Mantar, mantarı almamız lazım.
Nereden atıyor ki?
Kenan hoş geldin kardeşim. Sıkma oğlum ya.
Mantarı smoke'un var mı abi fazladan?
Ne kim? Boost'un var mı?
Yok abi.
Abo.
Abi ne yapayım üstüne koşayım mı? Aa gördüm.
Nerede? Üst katta mı?
Pencerede aynen.
Şimdi oynayalım.
Aha.
Sola çıkabilir, dikkat et. Ay aşağıda.
Bunu kafanı içeri sok.
Öldüm. Öldüm abi, öldüm.
Ölmedin ölmedin. Sakin ol. Nasıl yer aldım ama yanlışlıkla.
Vallahi güzel ama burası olsa kötü.
Yo yo iyi iyi. Orası yoktur ya. Orada ne iş var orada?
Allah, bir battaniye de olsa çok güzel.
<laughs>
<laughs> Vallahi çok güzel ha, buraya gelsene.
Harbi güzel. Ya bu şu öne alan mı? Aa tam cover var lan. Tam yaşarız burada.
Aracı biraz çekmemiz lazım, alan dışı abi.
Burada yaşar. <laughs> Güzel. Ben daha baygın.
Abi.
Oo. Üstümüze bakıyorum.
Abi. S S'de.
Lastiğimiz gitti.
Bir şey olmaz, o gider ya, itekleriz arkadan.
Vallahi öyle bir yer buldum ki. <laughs> Ondan öyle efsane alandayım.
Vay. İzle şimdi.
Bir öne geçmemiz lazım. Sağ ev bitti mi? Kapandı. Geç.
Tam bu.
Geçtin mi? Çok güzel.
He geçtim abi. Sağ var mı acaba, şu eğim var ya.
Önce baygındı ama orası.
Allah.
Allah. Oğlum bu ne iş böyle? Bekle, ses yapma.
Tam bom bunu bombayla alırım. Tam bombalayacağım ya.
E
Oo lan. Lan git lan işine.
Oğlum nasıl patlamıyor lan?
Abi ben bandaj dönüyorum ha. Canım yok.
Molotov attı. Ama adamın sesini duyuyorum da bomba niye işlemiyor? Yine işlemedi.
Bomba atıyorlar. Son bandajım kaldı, onu da o da bitti.
Gel oynayalım buraya. Baygın mı çekti?
Evet.
Adama sıkıyordu. İki ya, iki kişi kaldı ama kask yelek sıfır.
Sen şunu. Tam biri önde. İzle. Abi ben bak loot'a gireyim, sen şey yap.
Bekle. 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 Şimdi loot'a gir.
Bomba atıyor. Allah.
Bana geldi bomba. Ben bir geri atıyorum. Gelsene bu tarafa. Oğlum bu smoke nereye attı? Bombayı nereye atıyor lan adama bak.
Abi sen insene, sen insene abi. Sen insene.
Şimdi. Basacak bir şey yok. Var mı sende?
Hiçbir şey yok. Bu alana gitmemiz lazım abi. Ben önden oynayacağım.
Alandayız ya, burası alan.
Bak, bak abi ben önden oynayayım.
Burası alan, burası alan.
Sol var, sol, sol, sol var, sol var.
Oğlum bu çocuk yine bomba atacak. Burası alan. Benim bura. Yo yo solda değil o ya.
Ya bunlar ne yapmış?
O loot'u ala alamazsın değil mi?
Aldım bile. Sana Burcu Faruk derler.
Tamam, kit var mı?
Aynen ver. Bir tane kit ver.
Çok iyi.
Bir tane de buz var, al abi. Tam buz da ben basayım.
Sen boost'u
Bir tane ver. Ee, iki tane smoke var, al abi sen. Şunu da al.
ver gülüm.
Bir tane daha atayım mı? Al abi sen iyi kullanırsın ya.
Çocuğun yeri ya. Rahat oynama.
Abi şu şurası drop'ta mıdır acaba?
Bu mantara mı yükselmiş?
Vallahi abi hiç bilmiyorum ki. Abi şuna ne diyorsun, sağdan gireyim mi?
Bu sağdaki kim?
Son alan ha. Ha mantarda mantarda.
Diğeri nerede ama?
Diğeri de tepede.
Emin miyiz?
Eminim.
Benim yerim iyi. Güzel yerdeyim. Oradan gitmeseydim. Bura çok iyi.
Tamam bir şey olmaz ya. Alan zaten şey. Aa abi bu da burada. Burada. A- Ağaç var ya bak şu ağaç.
Dede değil mi?
Sarı.
Mantarın üstünde değil mi?
Yok yok. Biri burada, biri de mantarda.
Şöyle o da karşıda. Bir mantarda, biri solda.
Abi şu ağaca geçeyim mi? Şu ağaca geçsem. Ne diyorsun?
Geç. Bir mantar. Bir de arkasında, duydun zaten.
Aynen. Aynen. Tam bunu aldı.
Vurdu onu. Ha, dikkat et, P doksan var. Yukarıda mı?
Aynen aynen.
Bomba çekmiş sana. Bana çekmiş.
Abi son otuz mermi. Abi bombayı alsana, bombayı al.
Atladı atladı.
Neyse hadi. La bizi kim alabilir?
Ulan madem bomban var niye söylemiyorsun oğlum başta?
Hayır hayır buradan aldım. Buradan çektim ya.
Ha, helal helal. Çok iyi. Poçer sağ ol abicim, takipçin hoş geldin.
La bizi kim alabilir?
Eyvallah Barış.